Ha? Turkey? Hmm, okey. Hepinize merhabalar. Benim adım Ömer. Ben kolejde okuyorum. İnşallah doktor olacağım. Bu arada benim en sevdiğim dizi Yalı Çapkını.
Bisiklet nasıl şeye bindim. Salıngaça bindim.
Alır hızı giderim bak bilersin. Arkadaşlar bugün hava çok... Gel karı Yani bir dur ya. Bu da benim evim. Burada da arkadaşlar kebabı yapıyoruz. Şimdi de lahmacun istiyorum. Yanında da limon. Bir sorun var. Niye hala abone değilsin? Eee...
Bu görüntü pilot kalemin yakından çekimi. Pilot kalemlerin ucunun böyle olmasının bir sebebi var. Pilot kalemler yokken dolma kalemler kullanılıyordu.
Wow.
Bu kalemlerin uç kısmından akan mürekkep
Şaka yaptım, ölmedim.
Kuruması uzun sürüyor. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Nazlı Pilot bu duruma çözüm olarak kalem ucuna top koymayı düşündü. Top hareket ettikçe kenarlarından sızan mürekkep ince bir tabaka halinde yüzeye akıyordu. Böylece daha Bu görüntü pilot kalemin yakından çekimi.
Şaka yaptım. Hayır hayır gitmeyeceğim gitmeyeceğim aç.
Pilot kalemlerin ucunun böyle
Bence bir milyarın ne kadar büyük olduğunu bilmiyorsun. Bu elimde gördüğünüz bir mısır tanesi yüz bin lira olarak düşün. Yani bu gördüğünüz para bir, bu gördüğünüz on, burası yüz milyon ve burası da bir milyar euro. Burada da kendi
Şimdi buraya kendime göre düzenleyeceğim.
Parama baksanıza. Şu paraya bakar mısınız? Eksilmedi bile. Bence bir
Depremde hayatını kaybeden ünlüler. bir. Ahmet Eyüp Türkaslan. Kendisi Yeni Malatyaspor'un kalecisiydi. Enkaz altında kalarak hayatını kaybetti. iki. Taha Duymaz. Kendisinin resmi öldüğüne dair bir şeyler olmasa da depremin beşinci günü olması ve hala enkazın altında kalması tüm umutları yitirdi. Depremde hayatını kaybeden
Bak geziyordum, iki tane çocuk oturmuş Minecraft oynuyor. Sunucu falan açmışlar, böyle akıyor yani. Oturdum muhabbet ettim. Bir gün var ya bu agalık.
Bakalım hangi telefon daha sağlammış? L G'ye yaptı. Evet, gördüğünüz gibi çatladı.
İyi çatlar.
Şimdi iPhone'a yapacak.
iPhone?
iPhone da çatladı.
iPhone daha çok çatladı.
O da, o da Samsung. Evet, Samsung'a da yapıyor.
Samsung.
Ama en az hasarı Samsung aldı arkadaşlar şu anda.
Oha, neredeyse hiç çatlamadı.
Yok lan, o da hasar aldı. Hepsi aldı arkadaşlar yani. Hiçbir fark yok.
Samsung en az hasarı aldı.
Babaannemin emekli maaşıyla bin otuz sekiz liraya aldığım dinozor Dün benim
Aa! Şimdi arkadaşlar şimdi yatağın içine girme taktiği, saklanma taktiği.
Poyraz, kamera kafalı adamlar tarafında mısın yoksa tuvalet vücutlu adamlar tarafında mısın?
Kamera kafa. Akşam bunu burada bitireceğim. Bir dakika. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.